Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Osman Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Osman Bey tekrar hoş geldiniz deyince koca bir semti ağırlıyormuşuz gibi oldu. Neler yapıyorsunuz?
Endüstri mühendisiyim, yazılımla uğraşıyorum.
Çok güzel. Nerede? Neyle ilgili?
Savunma sanayine otomasyon yazmaya çalışıyoruz.
Falan. Yapmayın ya.
Evet.
Bayağı önemli bir şey yapıyormuşsunuz.
Yani bu konuda iyi çalışmalar var. Ülkemiz geçmişe göre çok ileride.
Hı hı. Evet.
Ama almamız gereken çok fazla yol da var.
Zaten.
Özellikle izleyici gençlerimize öneriyorum bu alanda çalışmalarını. Çünkü ciddi bir boşluk var. Dünya pazarında da öyle.
Aha.
Yani yazılım ihracatı bizim bir an önce dönmemiz gereken bir konu.
Evet.
New money, new economy.
Oh.
Güzel gelir elde edilebilir.
Peki Osman Bey, yapay zekanın bu yazılımcılar konusunda biraz ortalığı karıştıracağı
Maalesef, maalesef. Yani eğer katma değeri olmayan yazılımlar yazıyorsak bu işleri artık yapay zeka çok hızlı bir sürede yapabiliyor.
bitti o işler. Evet.
Ciddi bir handikap.
Doğru.
Klasik yazılımcılar açısından öyle.
Ya da daha hızlı gelişmek için de bir sebep yazılımcılar için.
Tabii yapay zekayı kullanarak biz zaman yönetimini, insan kaynağını çok düşük maliyetlerle çözebiliyoruz.
Hı. Harika. İş dışında neler yapıyorsunuz?
Genelde sivil toplum kuruluşlarında çalışmaya çalışıyorum. Yani hobilerimi de, boş zamanımı da.
Ne güzel. Ne gibi?
Ne bileyim, son zamanlarda bir deprem geçirdik.
Evet.
Selam kısmında depremzedelere selam göndermek istiyordum. Unutmamamız lazım onları. Bizim de böyle hani bir yarışma programı, eğlenmek için buradayız ama bir deprem bilinci oluşan bir toplum haline gelmemiz lazım.
Evet. Hı hı.
Yani deprem olmadan tedbir alan, bununla ilgili veya Allah muhafaza bir deprem olursa da ona karşı gerek arama kurtarma sürecinde gerek alanları terk etme sürecinde bilinçli, eğitimli bir toplum olmamız lazım.
Hı hı.
Arama kurtarma faaliyetleri yapıyoruz. Bununla ilgili AFAD'la birlikte projeler yürütüyoruz.
Hı hı.
Üniversitelerle, liselerle hatta. Bu tür eğitimlerle ilgili son zamanlardaki gündemimiz bu.
Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz.
Yani ilgilenmeye çalışıyoruz diyelim.
Anladım. Böyle bir kafa rahatlatmak için böyle gezmek bilmem ne falan.
Evet. Yani seyahat etmeyi seviyorum ama fırsat bulamıyorum. Ama böyle iş seyahatleri yanında işte tarihi turistik yerleri görmeyi, anlamayı da evet, onları da aradan çıkarmaya çalışıyoruz.
Çok da fırsat bulamıyorsunuz. O arada harikulade. Peki yalnız mı geldiniz?
Yok, kızımla geldim. Onun ısrarıyla yarışmaya katıldım.
Kızınızla geldiniz. Şaka yapıyorsunuz.
Yıllardır baba sen katıl bak burada kazanacaksın falan diyor.
Aa, hem de.
Tabii ki evdeki baba masadaki baba olmayacak. O hayal kırıklığıyla kalkacak.
<laughs> Bakacağız. Hiç de sanmıyorum.
<laughs>
Hoş geldiniz hanımefendi. İsminiz ne? Melike Hanım. Melike Hanım okuyor zannediyorum.
Okuyor 3. sınıfta.
3. sınıfta. Ay maşallah ne kadar güzel. Peki.
Benden daha fazla heyecanlı bu arada. <laughs> Evet, yoldan beri dayanamıyorum, dayanamıyorum, kalbim çıkacak diye.
Gerçekten mi? <laughs> Kuzum benim.
Evet.
Osman Bey, yani 6500 puanı geçeceğiz.
Yani evde geçebiliyoruz.
Aynen.
Burada bilemiyoruz.
Tahmin ediyorum. Burada da geçerdi normalde insanlar. Ben anlamadım ki ne oldu.
Yani programdan önce arkadaşlardan daha yüksek bir performans bekliyordum.
Yani
Yani onlarla konuştuğumuz zaman tabii biraz da şans faktörü.
evet.
Sadece kelime hazinesi, tecrübe, teknik değil.
Evet.
Şans da önemli.
Tabii siklon mesela gerçek abi Güneydoğu gerçekten.
Evet. Mesela ben bilirdim onu. Evet. <laughs> Hani benim kelimelerle aram iyi.
Siz tabii ilgi
Bir de böyle kelimeli kalısı vardı çocukluğumuzda.
hı hı.
Öyle metal harflerle kelimeler falan yapmaya çalışırdık. O zamandan başlayan bir şey var ama hani benim de bilemediğim sorular oldu.
Oldu.
Zorlandığım, evet.
Evet.
Olabiliyor.
Bir ufak ufak başlayalım mı?
Buyurun, buyurun.
Başlayalım. Zaten rahatsınız siz.
Evet, evet.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Isıya dayanıklı, havada oksitlenmeyen, kaplamada kullanılan bir element.
Krom.
Evet.
Krom.
Krom doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Bazı sayı sıfatları ile birlikte kullanılarak bir olayın ve olgunun her bir tekrarlanışını bildiren söz.
Harf alayım.
F.
Harf alayım.
Bir harf daha aldık.
Defa.
Defa doğru cevap. Beş harflerdeyiz efendim. Bir zarf sormaya karar vermiş editör. Zarfla bize editör. Oldukça fazla, aşırı miktarda, fazlaca anlamlarına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık. Ç.
Çokça.
Çokça doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. İnsana alışkın, kendisinden yararlanılabilen hayvanlar için kullanılan bir sözcük.
Evcil.
Evcil doğru cevap. Var mı efendim sizde?
Var.
Kedi, köpek,
Kedi, köpek, at.
at mı? Evcil at.
Evcil at yani biz istediğimiz için bize alışık. Evcil, gayet evcil.
Aa, evet.
Atlar bu arada insana en yakın hayvanlardır.
Harika. Öyle mi?
Tabii kedi ve köpekten çok daha yakın.
Hadi ya.
Tabii.
Harika.
Yani hipoterapi denilen mesela atlarla terapi ediliyor bazı rahatsızlıklar, otizm gibi.
Aha. Aha.
Ama kedi ve köpekle bunu yapmamız mümkün değil.
Ha.
Başka rahatsızlıklar için belki erişim problemleri vesaire için kullanılabiliyor.
Hı hı. Ama bu özel bir durumu var atların diyorsun.
Atların geneli çok kısa sürede insanla ünsiyet sağlayabiliyor.
Hı hı.
Birden fazla insanla onları tanıyabiliyor.
Hı hı.
Öyle bir yakınlık kurabiliyor yani.
Çok güzel. Harika. Kaç tane atla ilgileniyorsunuz?
Yani benim bir at çiftliğim var.
At çiftliğiniz var.
Evet.
<laughs> Osman Bey'in at çiftliği varmış sevgili izleyenler. Harikulade. O zaman
Yani hem hobi anlamında hem profesyonel anlamda atçılığı da böyle ayakta kalmasını istediğimiz bir spor.
evet yani o evet.
Böyle yarış anlamında değil ama binicilik anlamında önemli.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Katılıyorum söylediğinize.
Köpek, kedi falan da orada mı, çiftlikte mi, evde?
Onlar da evet çiftlikte, çiftlikte.
Ha, çiftlikte.
Evde bir muhabbet kuşumuz var.
Ay.
Hep var yani.
Evet.
Hayatım boyunca hep oldu.
Ya.
Evet, Çiko isminde.
Harika.
Evet, onları konuşturmak da bizim için ayrı bir geri dönüş oluyor.
Konuşuyor mu?
Konuşuyorlar tabii.
Ne diyor mesela? En ileri düzey olan.
Babacık diyor.
Babacık ben de diyorum Osman Bey deyip şaka yapıyorum.
Evet. <laughs> Cici kuş diyor.
Aynen o bildiğimiz şeylerin hepsini söylüyor.
Evet. Diyor evet. Yani 8-10 kelimeyi çok rahat konuşabiliyorlar. Erkek muhabbet kuşları. Dişiler biraz daha emek istiyor.
Harika, hakimiyetiniz etkileyici Osman Bey.
Evet.
Ben çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum bu kadar ilgileniyor olmanızın hayvanlarla.
Yani önemli tabii. Bitkilerle ve hayvanlarla insan temas halinde olmalı.
Hı hı.
Tabii şehirleştikçe uzaklaşıyor insanlar.
Hı hı.
Ama hani bizim doğamızda bunlara yakın olmak var. Bunlara yakınlaştıkça insan daha doğal bir hale bürünüyor.
Çok güzel.
Bu anlamda faydalı.
Harika. Osman Bey o zaman devam ediyorum.
Buyurun.
Altı harflerle devam ediyorum. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Kargaşa içinde olan anlamına gelen bir sıfat.
Harf alayım.
T.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O. Kargaşa içinde olan Fransızca kökenli olması aldık efendim.
Bir harf daha alayım.
Düzenin kaotik doğru cevap.
Kaotik. Kaotik.
Altı harflerdeyiz. İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım. Dikkat çekmek veya kendini beğendirmek için yapılan abartılı davranış.
Harf alayım.
Gösteriş. Aldık. F.
Fiyaka.
Fiyaka doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük istiyoruz. Bakalım. Mecaz anlamda bir kimseye ya da bir şeye karşı gönlü olan, ilgili.
Evet, ünsiyet, muhabbet, ülfet.
Yok. Yapım eki var zaten.
Harf alayım.
Aldık. Y. İlgili. Böyle.
Alakalı. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. L. Mecaz düşünürseniz bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım. Meyilli.
Meyilli doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız şu an. 2700 puanımız var. 23 harf var daha kullanabileceğiniz. Birinci olabilmek için. Yani çok rahatız aslında.
Bir iddiamız yok.
Olsa iyi olurdu ya. Niye yok? Gelmişken birinci olun işte Osman Bey.
Olalım da Kerem kardeşimiz daha mutlu olacak.
Ne birinci olursa mı?
Evet.
Bilemeyiz. Melike bence en mutlu olacak.
<laughs> Evet, tabii bir de o var. Melike faktörü.
Siz zaten Melike için yarışıyorsunuz.
Evet.
Kendiniz için değil.
Eyvallah.
Dolayısıyla Kerem Bey mi Melike Hanım mı diye size sorsam hangisinin cevabını?
Kızımı tercih ederim.
Tabii yani o yüzden birinci olsanız iyi olur bence.
<laughs> Peki.
2 dakika 28 saniye süremiz var. Rahatız. Yani sakin kaldığımız sürece başarılı olacağız gibi görünüyor. Devam ediyorum izninizle. 7 harfli efendim yine istediğimiz cevap. 2 harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuşuz.
Belli bir orana göre bölüştürme, pay etme değil.
Paylama. Taksimat. Ayırma. Bölme, paylaşma, pay etme. Pay etme.
Pay etme. Hı.
Ha. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. Yumuşak G.
Doğrama.
Hayır.
İki kelime miydi?
Tek efendim. Parayı mesela pay edeceksiniz. Parayı çalışanlara dağıtma doğru cevap.
Dağıtma.
8 harflerdeyiz efendim. Din biliminden Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz bakalım soruya. Herhangi bir işte elinden geleni yapıp daha sonrasını Allah'a bırakma.
Tevekkül.
Tevekkül doğru cevap. 8 harflerdeyiz yine. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. Nemi ısı veya hava akımıyla uzaklaştırıp içine konulan çamaşırların ıslaklığını gideren alet.
Kurutma.
Söyleyin.
Kurutma.
Yok, onun aletin adı.
Kurut. Ha, nemi ısı veya havaya
Onu yapan gayet gayet basit düşünün. Onun adı nedir? Efendim kelimeyi doğru söylüyorsunuz. Makineyi soruyor.
kurutmak değil.
Hayır.
Makina, kurutma makinesi ama
Ha, işte onu simit satana ne denir?
kurutmacı.
Evet. O aradaki mastarı alın. Ha.
Kurutma. Kurutmacı, kurutucu.
Ha, kurutucu doğru cevap.
Kurutucu. Ah.
Efendim 9 harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor. Kelimeler arası fonetik benzerlik var zaten.
İki kelimeden oluşuyor.
İki kelime.
Fonetik benzerlik.
Halledeceğiz. Gelsin bakalım. Vermek fiiliyle birlikte kullanılan zorluklara karşı gelmek için işbirliği yapmak anlamına gelen bir söz.
Göğüs germek. Sinerji. Harf alayım.
Aldık efendim.
İyi yerden geldi mi? Değil.
Geldi geldi.
Öyle mi? Serme.
Hayır. İki kelime fonetik olarak değil zaten tam anlamıyla benziyor.
Bir harf alayım.
İkileme gibi bir şey bu. Efendim nokta nokta vermek.
Sermek.
Zorluklara karşı gel...
Göğüs germek. Harf alayım.
Yok bir alalım bir tane harf. Osman Bey biz sizinle beraber sırt sırta.
Sırt sırta vermek. Sırt sırta.
Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım. Evet. Gelsin bakalım. Analog telefonlarda telefon numarasının aranmaya hazır olduğunu belirten ince ve monoton sinyal.
Harf alayım.
Aldık. Basit düşünün efendim. Eskiden çok bundan bahsedilirdi.
Harf alayım. Santral.
Yok yok.
Çevirme sinyali.
Telefonlarda vardı ya. Ne? Ne?
Çevirme sesi.
Uzun oluyor. Söyleyin.
Çevirme. Çevir sesi.
Atın mas. Çevir sesi doğru cevap.
Efendim 10 harflere geçtik.
Son iki sorum değil mi?
Son iki soru gastronomiden geliyor. İki kelimeden oluşuyor. 39 saniyemiz ve 17 harfimiz var. Geze geze artık bileceğiz. Gelsin bakalım. Ortasında pilav, çevresinde de günlük ana yemeklerden azar azar eklenerek oluşturulan klasik servis mantığıyla sunulan bir servis çeşidi.
Aşçı tabağı. Aşçı tabağı.
Aşçı tabağı doğru cevap. Son soru. Yine iki kelime mastarla bitiyor. Bir futbol terimi soruyoruz. Nasıl aranız futbolla?
Gayet iyi.
Gayet iyi. Hangi takımlısınız?
Beşiktaşlıyım. Ya maalesef şerefli ikincilikler ve üçüncülüklere talibiz.
<laughs> Vallahi ama en sevdiğimiz takımlardan, yapacak bir şey yok. Evet. Efendim futbolla ilgili gelsin bakalım. Futbol topu için sahanın yan çizgilerinin dışına geçmek.
Taca çıkmak.
Taca çıkmak doğru cevap. Bitti Osman Bey. Birinci oldunuz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Melike için.
Melike için birinci olundu.
Her şey çocuklar için.
Harika, çok tebrik ediyorum. Gerçekten herhangi bir kazaya uğramadan gelen tek yarışmacımız olabildiniz.
Teşekkür ederim. Kısmet. Bugün böyleymiş.
Kısmet bugün böyle Melike'nin şansına diyelim.
Evet, evet.
Hafta finaline gideceğiz beraber.
İnşallah.
Ama elimiz boş gitmeyeceğiz. Size bir de kitap armağanımız olacak. Diğer yarışmacılarımıza da kitap armağanımız var sevgili izleyenler. Harika yarışmacılarımız vardı. Bir alkışlayalım lütfen hepsini.